Gelê ombaz erciyayê, haval delal û vîjnayê, bawo dayê, bira wayê, ma bîzariyê, marazdariyê, ina dunyê ma piyorina, dunya pê holî şirina. Homer şikir ma hîşariyê, zalimûnir îsûnkariyê, neheqîrîz sitemkariyê, lingwarwur, bîwarur wariyê, ina dunyê ma piyorina, dunya pê holî şirina. Ma von hak, hukuk, adalet, hem fazilet hem saadet, ma nivon zulüm rezalet. Holi dünya hola elbet. Ena dünya ma piyorina, dünya pê holi şirina. Ma newazên dünyat şiddet, ma wazên dünyat selamet, bîkesura ma gen kuvvet, mar en kuvvet ben cesaret. Ena dünya ma piyorina, dünya pê holi şirina. Zalim dünya ra bi vila, sê tertür ma ser bi bela, dawê ma leyl niya zelala, hem zelala hem delala. Ena dünya ma piyorina, dünya pê holi şirina. Tîj ma piyorin kena germin, ma piyor pê aşm vînên herin, pê aw dünya bena zergun, şuma qey rişnên ena guin, ena dünya ma piyorina, dünya pê holi şirina. En erd ma yew, azmon ma yo, varun ser ma piyorin varo, silaho ciyêr ma vêşno, herbun ser ma ra merg varno, ena dünya ma piyorina, dünya pê holi şirina. Ti hey yi wi ho tu kişen, qoğe herb cigêr ma vêşnen, emperyalist silah roşen, sê duzri gun ma ra döşen. Ena dünya ma piyorina, dünya pê holi şirina.
Ez êr neheqîr yo venga, mazlumur dünya bîrenga, hem bîrenga hem iz tenga, mir dawê mazlumu cenga. Ena dünya ma piyorina, dünya pê holi şirina. Mevaj o kum, en bîniz kum, ez ha şima piyorin ra von. Zulüm kunca ra biyer zulüm, mazlum piyore dünyad mazlum. Ena dünya ma piyorina, dünya pê holi şirina. Dengiz sipid ez xeniqiya, pê mêrg mi ço niceniqiya, ena heq niya neheqiya, dünyad insone terikiya. Ena dünya ma piyorina, dünya pê holi şirina. Kobanî ez bermaya, Afrinid ez biçareya, Şumid pê bomba biaya, hem vêşun hem lingwarweya. Ena dünya ma piyorina, dünya pê holi şirina. Filistinir ez ha bermen, Roboskiriz ez ha veşen, ez semed mazlumun alen, xeyren perde zulüm dirnen. Ena dünya ma piyorina, dünya pê holi şirina. Ez ciyabiyayış qet niwazen, bomba neerzen, gul erzen, holi biratî virazen, dünyad pêumyayış wazen. Ena dünya ma piyorina, dünya pê holi şirina. En feqir zazaki nusen, herf o herf zazaki musnen, her wext pêr mazlumud vinden, ho semed mazlumu nalen. Ena dünya ma piyorina, dünya pê holi şirina, dünya pê holi şirina.